Merhaba arkadaşlar. Sabit oranlar kanunu soru çözümleriyle devam ediyorum. Ee, bakın daha önce bir videoda daha soru çözümleri yapmıştım. Karşınıza çıkabilecek her tarzda soru çözmeye gayret gösterdim. Bakın arkadaşlar bu tarz bir sorumuz var. Soru bize birinci bileşiğin formülünü vermiş. Bizden ikinci bileşiğin formülünü istiyor. Şimdi şöyle çözeceğim arkadaşlar bu soruyu. Birinci bileşiğim neymiş? X'ye 2'ymiş. İkinci bileşimi bilmediğim için arkadaşlar ben ikinci bileşime x a y b diyeceğim. Bakın benim bir tane anne formülüm vardı. Bunu sabit oranlar kanunu videomda anlatmıştım. Bu soruyu yine o mantıkla çözeceğim. Bakın mx bölü my diyorduk. Ne diyorduk? Bir tane x var, iki tane de y vardı. Bu şekilde yapıyorduk. Bakın mx bölü my kütlece birleşme oranını veriyordu bana. Kütlece birleşme oranı da şuydu arkadaşlar. Hangi maddeden kaçar gram girdiğiydi. Bakın x'den 6 gram giriyormuş. Y'den de 2 gram giriyormuş x bölü 2y'den arkadaşlar 2'ler gitti. x bölü y eşittir 6 bölü 1 geldi. Buradan x bölü y'yi yani m buldum. Şimdi geliyorum ikinci bileşiğime. İkinci bileşik için yine anne formülümü yazıyorum. a çarpı x bölü b çarpı y diyorum. Bakın burada bu sefer ikinci bileşik için m 8 vermiş. m y'yi de arkadaşlar 4 vermiş. a çarpı x'i de ben bulmuştum buradan. Y'yi de bulmuştum. 1. Buradan sadeleştiriyorum. 2. Sadeleştiriyorum. 3. Bakın biri bu tarafa art atıyorum. A bölü B'yi yalnız bırakıyorum. 1 bölü 3 geliyor. O zaman formülüm ne olur arkadaşlar? X 1 Y3 yani X, Y3 benim formülümü verir diye biliyoruz. Evet devam ediyorum. Bakın bir sorum daha var. Bu soru da aynı soru fakat bu sefer grafik vermiş. Bakın öncelikle birinci bileşiği ve ikinci bileşiği biz azot ve oksijen değerlerini bulalım. Birinci bileşikte azotum kaçtır arkadaşlar? Bakalım. Azotum 7'ymiş. Yalnız bileşim 23 olduğu için arkadaşlar benim oksijeni bulmam lazım. 23'ten 7 çıkartıyorum. 16 ne oluyor? Oksijenin gramı oluyor. İkinci bileşik için arkadaşlar azotum kaçtır? 14'tür. Bileşimin tamamı 54 olduğuna göre oksijene kaç geliyor arkadaşlar? 40 geliyor. Yani burada oksijeni de verebilirdi ama burada soruda bize bileşiği vermiş. O yüzden biz ne yaptık? Oksijeni bulduk. Biraz önceki soru gibi yapalım arkadaşlar. Bakın ikiye böldüm. Birinci bileşiğim NO2 imiş. İkinci bileşiğine ben NaOB diyorum arkadaşlar. Bakın bunun anne formülünü yazıyorum. Azot bölü 2 çarpı oksijen. Bakın buradan azotu kaç bulmuştum? 7. Oksijen kaçtı? 16. Azot bölü 2 çarpı oksijenden bakın bununla bunu sadeleştiriyorum. 8. O zaman azot bölü oksijen kaç geliyor arkadaşlar? 7 bölü 8. Şimdi bulduğum değeri burada yerleştireceğim. Hemen bunun formülünü yazıyorum. A çarpı azot bölü B çarpı oksijen. Bakın buradan azotun kaçtı? 14. Oksijenin gramı kaçtı? 40. A çarpı azotun emasını buradan bulmuştum. 7. Oksijenin emasını buradan bulmuştum. 8. Buradan sadeleştiriyorum arkadaşlar 2. Buradan sadeleştiriyorum 5. O zaman A bölü B eşittir. 2 bölü 5'ten formülüm ne oluyor arkadaşlar? N2O5 oluyor diyoruz. Evet bu tarz örnekleri bu mantıkla çözebilirsiniz. Tabii farklı çözüm yolları da var ama ben bu tarz çözümü tavsiye ederim. Evet devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi geçen videomda da buna benzer sorularım vardı. Evet şimdi bakın artan madde sorularıydı bu. Bununla ilgili soru çözmüştüm ama tekrar e, çözeceğim. Bununla alakalı iki örnek yaptım arkadaşlar artan madde sorularıyla alakalı. Birinde eşit kütlede alınıyor. Diğerinde farklı kütlelerde alınıyor. Onun mantığını size gösterebilmek için bu iki soruyu yazdım tekrardan. Çünkü anlaşılmayan kısımlar olmuş. Şimdi bakın öncelikle x ile y tepkimeye giriyormuş. x y'yi oluşturuyormuş. Hemen başlangıç harcanan ve de sonuç yapıyorum arkadaşlar. Şimdi demiştim ki bakın bunu tekrar edeyim. Demiştim ki size eşit kütlelerde alındığında her ikisinden bakın bunun kütlece birleşme oranı 7'ye 2'ymiş. Eşit kütlelerde alındığı zaman büyük olan kadar alın demiyor muydum? Evet bakın 7'ye 7 alacağım. Normalde 7'ye 7 alırdım. Fakat bana 28 gram al demiş. O zaman ben burayı 4 ile çarpsam. Burayı 4 ile çarpsam. Burası 28 bölü 8 oldu mu arkadaşlar bunun kütlece birleşme oranı? Evet. Bakın eşit kütlede olduğu zaman her ikisini zaten ne yapıyordum? 28 bundan, 28 bundan alıyordum. Şimdi x'ten 28 kullandım. Y'den de 8 gram kullandım. Ne kadar oluşan bileşiği de sorabilirdi arkadaşlar. 36 gram bileşik oluşur diye diyecektik. Şimdi artan madde kaç oldu o zaman? 20 gram Y'den artar diyoruz. Bakın eşit kütle olduğu zaman bu şekilde ikisinde büyük olan kadar alıyoruz birini bitiriyoruz diğerinden artan madde oluyor. Ama şöyle diyorsunuz bazen hocam her zaman eşit kütlede alınmıyor. Farklı kütlelerde alındığı zaman ne yapacağız? Hangisine göre yapacağız? Bunu sorabiliyorsunuz. Bir de onu yapalım. Öncelikle bunun bir kütlece birleşme oranını bulalım arkadaşlar. Çünkü kütlece birleşme oranını bulmadan işlem yapamayız. 10 gramında 7 gram x varmış. O zaman 7 bölü 3 bunun kütlece birleşme oranı olmaz mı? Evet olur. Bakın x ile y tepkimeye giriyormuş x2 y3 bileşiğini oluşturuyormuş. Başlangıç harcanan ve de sonuç diyorum. Şimdi bu sefer başlangıçları eşit kütlede almıyoruz. Bunları kendisi bana vermiş. Bakın x'ten 28 gram al diyor. Y'den de 30 gram al diyor bana. Şimdi 28'e mi benzeteceğiz? Bunlardan birini eşit alacağız ya 30'a mı benzeteceğiz arkadaşlar? Onu ben size bir açıklamaya çalışayım. Bakın şimdi normalde 7 bölü 3. Şimdi birini bitirmem gerekiyor ya arkadaşlar. 28'i bitirelim. Bakın 28'i bitirirsem 4 çarparsam burayı da 4 ile çarparsam 7 kere 4 28 3 kere 4 12. Bakın bu bunu sağlar. Niye? Çünkü ben burada 28'i e sıfırladım arkadaşlar. Öbüründen de 12 tükettim. O zaman buradan kaç kaldı arkadaşlar? 18 kaldı. Ne kadar bileşim oluşur benim? 30-40 gramda ne oluşacak arkadaşlar? Bileşim oluşacak. Bakın 28'e benzettim. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Hocam neden 28'e benzettik de 30'a benzetmedik? Tamam 30'a benzetmeye çalışalım. Bakalım 30'a benzetince olacak mı? Bakın burada onu göstereyim. Şu şekilde göstereyim. X ile Y tepkimeye girmiş. Bakın bundan bana 28 gram al diyor. Bundan bana 30 gram al diyor. Kütlece birleşme oranım ise 7'ye 3'müş. Şimdi hocam ben Y'yi benzetmek istiyorum diyeceksiniz. Y'yi benzetebilmek için ben burayı 10 çarpmaz mıyım arkadaşlar? çarparım. Ne oldu burası? 70 bölü 30 olmadı mı? Bakın eğer ben yayı tüketmeye kalkarsam buradan da 70 gitmesi lazım. Ama elimde 70 gram x var mı arkadaşlar? Hayır. O yüzden hani burada şunu soruyorsunuz. Genelde öğrenciler şunu soruyor. Hocam hangisini tüketeceğimi nereden bileceğim? İsterseniz bu şekilde deneme yapabilirsiniz. Denediğiniz zaman Madde bundan daha büyük çıktığı zaman olmaz arkadaşlar. Çünkü elimde o kadar madde yok demektir. Başlangıçta elimde o kadar madde olmazsa da ben bu deneyi ne yapamam? Gerçekleştiremem. Anlaşıldı mı? O yüzden ben burada ne yaptım? 28'e benzettim. Yani yeni ya bu şekilde arkadaşlar ya 28'e benzeteceksiniz bunu ya 30'a benzeteceksiniz. Sebebi de şu birinin bitmesi diğerinden ise artan madde kalması. Anlatabildim mi? Evet. Bu şekilde bu tarz soruları da böyle yapabiliriz. Eşit kütle dediği zaman genelde kolay oluyor. Fakat bu şekilde her ikisinden farklı kütle verdiği zaman arkadaşlar birini ben, birine benzetmeniz gerekiyor. Onun içinde birini bitirip birinden artan madde kalması gerekiyor. Evet şu tarz bir sorumuz var. Bir de ona bakalım. Bakın bununla alakalı hangileri doğrudur? Şimdi bu tarz grafik sorularında arkadaşlar bakın 3 yıldız atmışım demek ki zor bir soru. Bakın şuradaki nokta bana kütlece birleşme oranını verir. O zaman hemen önce kütlece birleşme oranını bulayım. Mx böyle MY eşittir. X'im ne kadar arkadaşlar? Bileşim 20'ymiş, Y 12'ymiş. O zaman X'e kaç kalır arkadaşlar? 8 kalır. O zaman 8 bölü 12'den her tarafı 2'ye bölürsem, e, her tarafı 4'e bölürsem 2. E, burası kaç olur arkadaşlar? 3. O zaman ben bunu kütlece birleşme oranına 2 bölü 3 buldum mu? Evet, kütlece birleşme oranını buldum. Devam edeyim. Ortam'a bir miktar daha X ilave edilirse oluşan bileşik kütlesi artar. Şimdi arkadaşlar bakın Y kalmış, Y'den artan madde olmuş. Şimdi Y'den artan madde olduğu için ben bir miktar daha X ilave edersem X bitti ya. Şöyle düşünün, bakın X artı Y bileşim oluşmuş, X2Y3. Başlangıç harcanan sonuç diyorum arkadaşlar. Şimdi Y'den ne kadar madde artmış? Bakın Y'den 6 gram madde artmış, x bitmiş bu grafiğe göre. E şimdi x bittiği için arkadaşlar burada demek ki ben biraz daha x alırsam biraz daha bileşik oluşmaz mı? Çünkü elimde y de var. O zaman ne olur? Bu ifadem doğru olur. 6 gram y artmıştır diyor. Evet zaten bunu grafikten gözlemleyebiliyorum. Şimdi ortamda artan madde olmaması için arkadaşlar 4 gram daha x ilave edilmelidir. Şimdi benim kütlece birleşme oranım 2 bölü 3 değil mi? Yani 2 gram x kullandığım zaman 3 gram ne kullanıyormuşum? Y kullanıyormuşum. Peki ben 6 gram y'yi bitirmek istiyorum. 6 gram y'yi bitirmek için her tarafı 2 ile çarparsam demek ki 6 gram y içinde 4 gram bana ne gerekiyor arkadaşlar? X gerekiyor diyebilir miyim? Evet o zaman bu da doğru bir ifadedir. Cevabım nedir arkadaşlar? 1, 2, 3. Evet kimya anne kanalına abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Diğer videomda da katlı oranlar kanununu anlatacağım. Görüşmek üzere.